Evet arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Neredeyiz arkadaşlar? Bursa İnegöl'deyiz arkadaşlar.
Murat Bey Köyü.
Murat Bey köyündeyiz. Bursa İnegöl Murat Bey köyündeyiz arkadaşlar. Kimin arazisindeyiz? Nevzat abinin. Nevzat abinin yaklaşık beş on dönüm bir cevizliği var ama maalesef susuz arkadaşlar. Yukarılarda kepçeyle biraz uğraşmış, getirememiş. Şimdi buraya kepçelik veya sondajlık nokta vereceğiz. Yani benim gösterdiğim yere kepçe de yapabilirsin, sondaj da vurabilirsin arkadaşlar. Fark etmiyor. Neyse. Şimdi dut ağacını bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Eğer su varsa dut ağacı dönecektir. Yoksa dönmeyecektir. Sürekli nereye gittiysem aynı yöntemle bakıyorum suya. Sizler bilirsiniz. Karar sizin arkadaşlar. Bakın bu şekilde gidiyoruz. Dağın zirvesindeyiz. Eğer su varsa kalkacaktır. Eğer yoksa kalkmayacaktır arkadaşlar. Bakın gidiyorum. Bakın yok bir şey. Telefonu bana göster abi. Şimdi bakalım varsa kalkacak arkadaşlar. İşte. Neden burada dönüyor? Veya burada neden dönmüyor? Burada da dönsün. Yerin altında su damarları vardır. Her tarafta değildir arkadaşlar. Akım varsa akım, onda da su vardır. Dut ağacı akım varsa döner. Bakın. Bir tane de buradan var. Bizim noktamız neresi? Al gel abi işareti.
Evet, sen...
İşareti al gel. Şimdi bakın bir tane buradan var. Bak bu arada yok. Neden? Karşıda gelen yok. Bir tane buradan var. Bir tane buradan var. Bir tane de buradan var. Karşıdan var hatta bak. Veya dönüyor buradan. Bir, iki, üç ve dört. Şimdi buranın metresini verelim bakalım kaç metre derinlikte. Şöyle gel abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli metrede bir giriş var arkadaşlar. Peki buraya bakalım. bir, iki. Burada da iki metrede giriş var. Buraya bakalım. bir, iki. Burada da iki metrede giriş var. Bir de buraya bakalım. bir, iki. üç tanesi iki metrede başlangıç var. Bir tanesi elli metrede giriş var. Şimdi Nevzat abi tut bakalım. Şey, şeyi çak buraya. Çak yani. Sok yani ha. Al bakalım.
Bizi tutmaz bu ya.
Bakalım dene bakalım ya.
Böyle mi tutuyorduk?
Aynen. Gel şöyle gel. Şöyle gel. Sık abi. Yavaş yavaş git ağacı olur. Yavaş. Yavaş. Dur. Biraz daha. Var mı bir hareket?
Var, zorluyor.
Nereye zorluyor?
Aşağı doğru.
Ben mi döndürüyorum bunu?
Yo.
Kendi mi dönüyor?
He.
Veya sen mi döndürüyorsun?
Yok be ya. <laughs> Hayır. Allah Allah.
Sıkıyor musun sen?
He?
Sıkıyor musun sen?
He.
Allah Allah.
Bak bir daha gel.
Allah Allah.
Allah.
Bak ilk defa görüyorsun değil mi?
Evet.
İnanamadım buna, pek inanmıyordum.
Ya seni seyrediyordum. Vardır dedim bunda bir hikmet diye ama.
Boşalt elini, boşalt elini.
Sık sık boyu, boyu mu?
<laughs> Evet. Kırılacak.
Görürsün abi, burada ağacı var. Doğru mu yalan mı? Var mı bunda bir hile?
Dur. Yok, ne hilesi olacak bunda ya.
Ama millet diyor çumakla su bulunur mu diyorlar.
Allah Allah.
Benim dünya su bulmuşum çumakla. Ha, bulamadığım da var. Yavaş. Şöyle geleceğim yani.
Dur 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 dur. Dur. Kıvırıyor. <laughs>
Sıkıyor mu şimdi?
Şöyle.
Abi ne sıkma ne demek ya?
Güneş çarpmasın abi. Şöyle dur sen.
Güzel güzel gösteriyor.
Güzel mi?
Bilekler kırıldı be. Uh.
Tut. Bak şimdi. Tut. Bir de ben tutacağım bak şimdi. Bak şurada kolundan işi vereceğim. Daha hızlı inecek bak.
Hmm.
Gel. Yavaş. Gördün mü?
Evet.
Daha mı hızlı?
Kırıldı. Kırıldı.
Heh. Gördün.
Allah.
Kapandı mı yoksa?
Yok. Devam. Kapandı. Devam devam.
Ya mı? Tamam. Şimdi. Gel. Nevzat abi. Tut. Bak. Nevzat abi tutuyor. Arkadaşlar. Ben de tutuyorum. Bak.
Ya, ben bu tarafa şey yapayım bak.
Gördün mü?
<laughs> Oo. Ellere bak ne oldu be.
Heh. Olay bu.
Allah Allah.
Bu işte yalan varsa, yalan dolan varsa yüzüme söyleyebilirsin. Arkamdan değil. Heh. Ve yer altını Cenab-ı Allah bilir.
Doğruymuş.
Şimdi yeraltı, yani mesela yanlış anlamayın. İlla her güzelin kusuru vardır dediğimiz gibi kusuru oluyor arada bir. Arada bu oluyor yani.
Sal bakalım ne de sal.
Abi saldım düşüyor.
Ay anasını.
Bu da arkadaşlar, bu da suyun noktası. Yani damarların hepsinin buraya geldiğini söylüyor. Ve bu da akıntısı. Bak. Diyorum ki bir metre sağa sola kıpırdayamaz.
Allah Allah.
Ve bu da aynı şekilde bak. Gördün mü?
Hmm.
Buradan gelen suyu gösteriyor. Bir de buradan gelen suyu gösteriyor bak. Ve sen bu işi söktün abi.
<laughs> Uh anasını sayın seyirciler ya.
Allah.
Allah Allah.
Bazen de olmuyor işte o. Bu suyun gücü. Akıntısı.
Akıntısı.
Heh. Ne diyor? Burada da var bir tane diyor bak. Dönüyorum. Hangisi fazla? Bura mı fazla, bura mı?
Bu daha fazla geliyor.
Bak burası daha fazla geldi bak. Bura.
Burası mı?
Hareket olarak fazla yapıyor.
He.
Ve ne diyor? Bir tane de buradan var diyor bak. Karşı dağda. Anladınız mı? Olay bu.
Şimdi Hüseyin kardeş kaç metre dedik buraya?
Abi sondaj yapacaksan yüz elli iki yüz inmen lazım buraya.
İki, iki.
Sondaj yapacaksan.
Evet.
Kepçeden on metre. Ama boş çıkar, dolu çıkar bir şey diyemem. Baş parmağı gibi çıkar bir şey diyemem. Ama kepçeye çok garanti vermiyorum. Sondaj diyorsan sondajda manyak salırsın. Sen bilirsin.
yüz elli metrede.
Heh, yüz elli iki yüz metre inmen lazım buraya. Çünkü neden? Ben seni elli metrede bıraktırırım. Az çıkar, boş çıkar bir şey diyemem. Ama sen yüz elli metreye kadar veya iki yüz metreye kadar on on beş tane damar geçecek.
Hmm.
İşin gerçeğini konuşursan. Bakın şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Kaç tane geçti?
Beş. Beş de Berat.
Heh. Tıkır tıkır geçiyor bak.
altmış metrede.
Heh. altmış metreye kadar su var bak. üç dört tane damar geçti.
Beş metre.
Heh.
Beş.
Ha bunların kimisi işte baş parmağı gibisi, kimisi gol gibi işte yüz elliye kadar mesela diğer gol gibi alacaksın. En kötü mal sulardan bahsediyorum. Kafa gibi de olabilir. Ağzından da akabilir. Bir şey diyemem. Ve buradan gelene bakacağız bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bak burada da aynı şekilde. yirmi metrede giriş var. Ama iki, iki metrede girişler var.
iki metreden başlıyor yani.
He.
Vur buraya. Sıkıştır şeyi. Dur bakalım doğru mu? Ver sen bana şeyi. Şimdi bak abi. Bu su damarı buradan geliyor bak. Şeyden karşıdan. Ve bir tane de oradan geliyor. Şeyine bakıp ortada kalmış mı kalmamış mı diye. Bak. Aynı şekilde burada geleni gösteriyor. Bu da burada geleni gösteriyor. Ve ortada. Şey olarak. Ve aynı şekilde buraya geliyorum. Aynı şekilde ortada. Hepsi. Bütün sular buraya toplanıyor. İster kepçeden, ister sondajdan her ikisine de yapabilirsin. Burayı.
Abi.
Sondajdan da inebilirsin.
Abi en iyisi sondaj.
Heh. Sen e, ver bakalım şeyi. Ye, e, dayı.
Bir
Al dut ağacını. Dut ağacını. Sen telefonu tut.
ben de çekeyim.
Ben mi?
He. Telefonu tut.
Çekecek bakalım. Ben de göreyim. Böyle mi? Böyle.
Güneşe çarptırma. Dur. Sık. Sık sık sık.
Çıkıyorum. Gidiyor.
Yavaş.
Gidiyor lan kendi kendine gidiyor.
Gel, gel bakalım.
Senin, sen daha hızlı.
Sık la. Gel.
İyi tut be.
Gel. Ya eğlenmeyin sizden de.
Bu ne ya? Vallahi değil ya.
Yürü.
Koparacak ellerimi.
Yürü. Kaçtı yaş?
Allah Allah.
Yaş kaç?
yetmiş iki.
yetmiş iki yaşında bak arkadaşlar.
Maşallah.
Bak. Gel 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 şeye gel buraya.
Oh oh oh. Allah.
Bak ellere iyi bakın bak çeviriyor mu çevirmiyor mu?
Allah Allah.
Sık sık koyayım mı?
Sıkıyor mu abi?
Sık. Gel.
Oh.
İşarete gel buraya işarete.
İşaret aynı işte.
Gördün mü?
Çizdi ellerimi bak.
Ee, var mı burada bir hile?
Ellerimin haline bak. Hile yok.
Heh.
Hile yok.
Bir de böyle sık. Bir de böyle sık.
Şey tut.
Bir de böyle sık. Sıkabildiğin kadar sık. Bak. Bak.
Allah Allah.
Gördün mü? Heh. Şöyle boşluk var mı buna bakacağım. Bana göre boşluk yok şu anda. Vallahi hayırlı olsun. Güzel bir su var. Ben sana, sen yerine olunca kurarım sondajı buraya.
Şu anda
Sondaj.
Heh.
yukarıda Allah.
Evet. Hepinize saygılar, sevgiler. Ee, Bursa İnegöl Murat Murat
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Murat Bey. Murat Bey.
Köyü'nden, Murat Bey Köyü'nden selamlar olsun. Zeki abime e, hayırlı olsun.
Nevzat abi.
Nevzat abime hayırlı olsun. Noktamız burası arkadaşlar. İşte manzara da bu şekilde. Şöyle manzarayı göster abi. Göster manzarayı.
Ee, Zeki abimin şeyleri arkadaşlar.
Nevzat.
Şimdi Nevzat abimin. Zeki abi nereden kaldı? Şide kaldı doğru. Muhtar var Zeki. Cevizleri arkadaşlar. Çetir Petro mu ne bunlar?
Çetler.
Tamam abi tamam. Görüşmek üzere.
Al kapat şunu.